Aslı Kızmaz. Aslı Kızmaz'ı tanımıyorum ama Özge, evet, Hazal Kaya'yı tanıyoruz.
Özge Özpirinç'i de tanıyorum, oyuncu.
Bir canlandırma yapalım istiyorum. Bu kızlar.
Hangimiz Hazal, hangimiz Özge? Gerçi Özge bir tane konuşuyor.
Sen Hazal'la başla. Ben Aslı Kızmaz olayım. Böyle bir gireyim.
Tamam.
Hazal sen ol.
Tamam, ben Hazal'ım.
Sonra Özge. En son Hazal Kaya'nın bitirişini yap.
Dur, Hazal oluyorum bir dakika.
Hazal Kaya'sın. Ben Aslı Kızmaz'ım. Sonra Özge Özpirinçci'ye döneceğim senden sonra.
Tamam, şu anda Hazal'ım.
Pişt! Hazal Kaya. Kızları izlemeye Paris'e gidelim mi?
Hadi kalk gidiyoruz.
Özge Özpirinçci'ye geçiyorum burada. Bensiz gidemezsiniz. Havaalanında görüşürüz.
Sensiz gitmeyiz.
Kalp kalp kalp.
Kalp kalp kalp.
<laughs>